Merhaba çocuklar, biz şimdi gö- kukla gösterisi yapacağız. Kukla gösterimize hoş geldiniz. Ee, birazdan hazırlıkları yapıp başlıyoruz. Hadi başlayalım biz. Can, saklambaç oynayalım mı? Evet oynayalım bence de. Hadi sen ebesin, ebesin, ebesin. Ya of, ebe miyim ya of. Tamam ebeyim, sayıyorum. Bir, iki, üç. Nereye saklansam, nereye saklansam, nereye saklansam, nereye?
Dört, beş, altı.
Buraya saklayayım. Yedi, sekiz, dokuz, on. Can seni bulacağım. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Nerede acaba, nerede acaba, nerede acaba, nerede, nerede, nerede? Aa Can seni buldum. Hop ebeledim, ebe, ebe, ebe. Of şimdi ben mi ebeyim ya? Neyse hadi sayayım. Bir, iki, nereye saklansam, nereye saklansam, nereye saklansam. Aa buldum. Şuraya saklanacağım. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nerede acaba bu kız ya? Nerede ki? Bir bakayım bakayım. Şuralara mı baksam, buralara mı baksam? Şöyle bir bakayım, yok. Ebe, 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 ebe. Ya nasıl ebeledin ya? Of.
Çocuklar hadi yeme.
Ha, annem bizi çağırıyor. Hadi kaçalım.
Hadi gel.
Çocuklar siz de mi buradaydınız?
Yeme oturuyorduk baba.
Tamam.
Evet baba, yeme oturuyoruz. Hadi oturalım.
Hadi gel.
Bura benim, bura benim.
Burası ya da ben geçeyim. Neyse.
Yiyeyim bari.
Ben de bebişi yedireceğim.
Nyam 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 nyam. Al bebiş. Nyam nyam. Biz yemeğimizi yedik. Aa, biz birazcık daha yakalambaç oynamak istiyoruz. Hadi gidelim.
Hayır çocuklar, hava karardı. Biraz bekleyin. Bence teyzenlere gidelim.
Hayır, yakala hayır, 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 hayır. Yakalambaç oynayalım. Ondan sonra gideriz teyzemlere.
Tamam çocuklar.
Hadi gidelim biz yakalambaç oynamaya.
Neyse ben de bebişi, bebişe bakayım. Gel kızım.
Hadi yakalambaç oynayalım Can.
Çocuklar, çocuklar.
Anne yine ne oldu?
Yakalambaç oynamayın da bebeği gezdirin.
Aa, aa, öp, tamam hadi geliyoruz.
Ağlıyor. Hızlı olun. Bak çok ağlıyor.
Anne sen ne yapacaksın? Yemek mi yapacaksın?
Evet. Ve teyzenlere gidiyoruz, hazırlanacağım.
Tamam. Hmm, beni de, bizi de hazırla. Bizim üstümüz güzel. Azıcık bavula kıyafet koy da belki konsere gideriz teyzemle. Şarkıcıya teyzem.
Tamam.
Hadi biz gezdirelim bebeği. Bebeği gezdirelim. Aa anne bebek düştü.
Çocuklar ne yaptınız siz?
Anne.
Çocuklar ne yaptınız siz? Şimdi onu alacağız.
Anne bilerek yapmadı. Anne hastaneye gidelim mi?
Hadi çocuklar hastaneye gidiyoruz.
Tamam hadi bebeği alalım.
Babanızı çağırayım ben, hemen gideyim.
Tamam bebeği aldık biz kucağımıza.
Ne oldu? Ne oldu? Bebeğe ne yaptınız çocuklar?
Ya baba yanlışlıkla düştü beşikten.
Ne yaptınız çocuklar? Hemen hastaneye gidelim. Araba hazır.
Alın bebeği kucağınıza. Arabaya gidelim hadi o zaman.
Çocuklar hadi.
Hadi bindik gidelim, hadi binelim. Of.
Biraz da arabamız küçük geliyor bize.
Hadi bindik. Ay binemiyoruz baba. Bindik hadi.
Doktor bey, doktor bey.
Geliyorum geliyorum.
Hemen acilen bir sedye getirin. Al.
Getirdim getirdim. Hadi bin çocuğu koyun şuraya götürelim.
Hı, koydum.
Götürelim. Heh, hastane odamıza geldik. Neyi vardı çocuğun?
Çocuk beşikten düştü.
Beşikten mi düştü? Ne biçim anasınız siz ya? Nasıl beşikten düşürüyorsunuz? Al size. Aa.
Aa!
Siz ne biçim kadın e, annesiniz? Alın size. Aa bebeğe düştü.
Aa, bebeği düşürdünüz. Aa!
Düştü ya. Kaldırın bebeği, muayene edeyim hemen. Hmm, bakayım muayene ediyorum. Hmm, bakıyorum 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 bakıyorum. Çocuğunuzda bir şey yok. Alın gidin. Yok bir şey çocuğunuzda.
Neyse hadi gidelim.
Boşuna getirmişsiniz. Para verin bakayım.
Ne parası ya, burası devlet hastanesi.
Ben çok ünlü doktorumdur. Bilmiyor musunuz?
Burası devlet hastanesi, ne parası? Kaçalım! Bebiş!
Aa, gidiyorlar ya.
Bebiş kaç!
Aa.
Aa!
Anne, baba işiniz bitti mi? Bitti mi işiniz?
Bitti, hadi araba hazır, arabaya geçin.
Tamam, bindik arabaya.
Çocuklar kemerlerinizi bağladınız mı?
Bağladık hadi teyzeme, geldik mi?
Geldiniz, hadi inin arabadan. Ben arabayı park etmeye gidiyorum.
İndik.
Ben de babanıza geleceğim.
Tamam, biz de teyzemizi bekleyelim. Hmm, şöyle şurada oturup bekleyelim. Hmm, ben buraya oturdum. Hmm, ben de buraya oturdum. Teyze, teyze, teyze.
Teyzeler siz mi geldiniz?
Çocuklar hoş geldiniz. Evet, evet, merhaba. Ee, ben çocuklarla bir konsere çıkmak istiyorum.
Merhaba.
Sesleri çok güzel.
Ne, konser mi?
Evet.
Hmm, düşünelim mi düşünelim mi? Hmm, bence gitsinler.
Bence gitmesinler.
Bence gitsinler. Hmm, bunca kalabalığın, kalabalığın içinde kaybeder teyzeleri onları.
Nasıl kaybedeceğim? Beraber sahneye çıkacağız, kupamızı alıp geleceğiz.
Ne malum kazanacaksın?
Evet baba, evet baba, evet baba, evet baba, ne olur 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 baba.
Tamam,
Hadi bu seferliğine gidin.
Baba.
Tamam gidin çocuklar.
Oley! Oley, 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 zıplıyorum tepelere, tepelere.
Sizi bırakmamızı ister misiniz?
Olur olur. Ee, cepten olsunu söyleyeyim şöyle. Ne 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 ne. Söyledim. Hadi gidelim mi artık?
Evet, arabama binin.
Tamam, geliyorum.
Hemen arabayı hazırlayayım.
Ay sıkışıyorum.
Kemerlerinizi bağladınız mı?
Sıkışıyorum. Bağladık, çok sıkışıyoruz.
Hadi.
Allah. Teyze bir şey olmaz.
Geldik.
Hadi sahneye çıkalım artık. Hadi gidelim teyze, nereye gidiyoruz? Tamam gidelim.
Tili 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 tili. Tili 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 tili.
Ay telefon çalıyor. Konser yarım olmasın, kapatayım.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, sevinçli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi akıllı olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Dün annemizin kollarında yaşarken, sevinçli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi akıllı olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Çok iyiydiniz çocuklar.
Teşekkür ederiz. Çok iyiydiniz çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Bravo, ben çok kötü yaparsınız zannetmiştim.
Oo baba hiç öyle olur mu? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.